Temmuz 2025. İçten bir veda. Yumuşak yumuşak karnı gıdıklayan, fakat gözlerimin hiç sevmediği bakışları seziyorum içimde. İçim ki bunca savaşın içine hoyratça dalmış, merdü meydan eden lejyonlara bir kadeh kan verip kızılcık yutmuş. Melul ve mahzun işlemelerle niçin hep kavga kaybetmiş? İçimde ateşlerin düştüğü o günlerde, ne de güzel acılarım oldu o saniyelerde. Gölgen ruhundan daha ağır gelir, gölgeni bile vurmak istersin. Kurduğum cümle kırıklıklarım bir anlamı yakalamak için epey geç. İnsan her zaman doğayı taklit etmeli demiş bir bilge. Her zaman mı? Dünya dönüyor diye insan bazen durmalı. Köhne bir yerde öylece unutulup gitmiş bir mektup gibi kalıveriyor insan. Vedalar dostumuz, düşmanlar veba. Ölüm bir ansızlık ile ölüm bir ansızı içerir. Evet, dedim ya, düşman değildir vedalar. Unutmadıklarım hep sırtımda. Evet, hep bir yük onlar. Peki ya unutulanlar? O pişman olmadıklarımız. Kafamın içinde işte bu an dünyanın en sıradan mutluluğuydu dediklerimiz mesela. Hepsinin birer vefasızlarıyız. İnsana yük olmayanların unutulma hızı, bir şükrün izansızlık noktasına varan en hızlı buraktır. İnsan rüya görmemeyi kendi elleriyle seçtiğinde büyüyor. İsterdim hepimiz, tüm insanoğlu, içindeki çocukla parklarda oynasın. Zaman ilerleye ilerleye zorla büyüten bir alegori yaysın. İlk görebilen anında dilsiz kalsın. Akşam vakti bir sokak lambası yanıyor. 120'ye 10, en uzunu, en parlağı. Bütün sokak yanıyor. Fakat içimdeki karanlıkların aydınlanması için çok geç.
Mesele hiç ışık olmadı. Mesele yönmüş, sözmüş, yüzmüş. Sokak sonundaki kapıya çıksa yolum, hiçbir kapı açılmaz yüzüme. Bazen kapılar kilitli olmaz çünkü. Bazen kapının ardında kimse olmaz. Şimdi hiçbir adrese kaydı tutulmayan uysal bir sessizlikle çekiliyorum. Devrimle bitmeyen masallardan, içimde tartılmayan efsunlardan. Ne süslü alkışlar, ne saygı duruşları. Hiçbiri hak edilmeyen. Mecnun'u küçümseyen aciz bir Mecnun oldu. Ferhat'ı küçümseyen dağ yamacında eşkıya oldu. Güneşler doğmaz hiç yamacıma. Evlerin rutubetli sıvalarını kurutmaz. İrkilmeyi bekleyen gecenin en karanlık kuyusuna. Olsun. Yaşanmışlığımız hep bir adım geriden olsun. Size bir günümü anlatayım misal. Bugün bir pamuk şekercinin mesaiye çıkmadığı gündü. Bugün çaycı dayının çayı bayattı. Bugün dolmuşta hiçbir yazı yoktu. Çünkü bugün güneş sıradan doğdu. Ve sıradan bir gün Müjgan'ı terk etmek için en güzel gündür. Olduğu kadar sessiz, olmadığı kadar gerçek, içten bir veda. Evet, evet buradayız. Vedalar birer dosttur. Ama sen benim vedamı düşmanlıktan say.